Hayal Ailesi.
<laughs> Kahveye çağırdığınız için teşekkür ederim. Ne demek evladım, afiyet olsun.
Ee, bayanlar kusura bakmazsanız ben bir duşa gireceğim.
Tabii tabii. E, teyzeciğim daha ne kadar buradasınız?
Oh, şu gözlük şurada dursun. Ee, hangisi? Hangisi şampuan bunların? Ee, bu galiba.
E Barbie, e, bağırsakların düzene girdi mi? Doktorun dediği karışımı kullanıyorsun değil mi? Evet evet kullanıyorum. Çok daha iyiyim şimdi.
Ah, bitti işte. Nerede bu gözlük? Nerede? Oy, bulamıyorum.
Senin ne var kuzum? Rahatsız mısın hiç bana demiyorsun. <laughs> Babaanneciğim iyiyim iyiyim, bir şey yok.
Çocuklar, biri gelip bana yardım etsin. Gözlüğümü bulamıyorum.
Ee, ben bakarım Barbie, siz oturun. Geldim. Heh, geldim amcacığım. Ee,
Ee, şey, gözlüğümü bulamıyorum. Güzel evladım, bana bir yardım eder misin?
ay nasıl mavi olmuş saçı. Şimdi ben nasıl söyleyeceğim? Tansiyonu falan birden yükselirse. Ee, amcacığım. <laughs>
Efendim evladım.
Amcacığım gel şöyle. Başında sabun kalmış, ben onu güzelce bir durulayım.
Ee, tamam tamam. Oh evladım, bu meyve suyunun tadı da çok güzelmiş ya.
Babaanne sen bundan mı içtin?
Ee, evet evladım, tadı çok güzelmiş.
Olamaz.
Aa, çocuğum geldim, giyindim çocuğum.
Ah, tamam. İşte amcacığım gözlüğüm burada.
Ee, köpükler gitmiş değil mi evladım? Arkaları göremiyorum.
Ee, evet amcacığım çıktı çıktı. Neyse ki kalıcı boya değilmiş. Ay babaanne koş. Ay ah evladım ah, niye söylemiyorsun o şeyi, meyve suyu olmadın. Ay. Ah, ah babaanne ah. Uf, Barbie karışımın etkisi çabuk geçer değil mi? Ah, geçer geçer birazdan. Neyse ki karışım tamamen bitkisel, yan etkisi yok. Ee, ben camları açsam iyi olacak. Biraz havalansın. <laughs>